Hanımefendi nereye gidiyoruz?
Hastaneye gidiyoruz.
Ah canım benim. Ne oldu bakayım sana öyle?
Baba. Merdivenden düştü.
Gülsüm! Nereye gidiyorsun Gülsüm? Hı? Karakola mı gidiyorsun yoksa? Şikayet mi edeceksin beni?
Bir dakika, sen kimsin orada öyle bağırıyorsun bakayım?
Yok vallahi Tahir. Ne karakolu? Hastaneye gidiyorum. Çocuğun röntgenini çektireceğim.
Yalan söyleme bana. Yalan söyleme! Seni de çocuğunu da öldürürüm!
Yapma Tahir. Yapma.
Bana bak. Sen ne yapıyorsun ha? Utanmıyor musun el kadar çocuğu dövmeye, bir de baba olacaksın değil mi? Püh!
Sen de kimsin ya? Defol git, koymayayım kafana yumruğu.
Bana bak, yeter be.